Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Slap Battles oynayacağız. Eskiden oynadığım bir oyun. Hmm. Aa, bu hesaptan oynamamışım. Başka bir hesabımdan. Şununla başlayacağız. Hmm, güncellemeler gelmiş ama. Ha ha. Aa. Döv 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 döv. Aa. Al al al. Aa, arkadaşlar dövülüyoruz. Al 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 al.
This the elevation, the turbulence is thick.
Ee, adama niye vuramıyoruz? Ya al tokat, al tokat. Aa, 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 arkadaşlar benim canım çok kötü acıdı. Kaç. Aa, yes, ha ölmedim ki. Nani nani. Bu ne? Like ölmeyeyim diye yeslerim. Game start in altı üç seconds, iki seconds, bir seconds ve sıfır. Bak. Aa, bunu kazanınca yüz tane win verecek. Abi ben bunun neresini kazanayım ya? Adama yedi yirmi dört vururum. Adam ölmez. Aa. Al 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 al. Döv döv döv. Düş aşağı. Bak küfür etme lan. Ya. Ya abi adamla arkadaşlar adamla yarım saat birbirimize vuruyoruz. Arkadaşlar. Hayır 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 vurma. Vurma abi abi. Vurma. Aa. Aa. Git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Öldürme beni. Hayır oradaki bunu da. Aa, aa, aa. Ya bir şu bunu düşürün düşür. Düş düş düş. Düşürün abi düşürün. Yes arkadaşlar kazandım ve yüz bin. yüz tane slaps aldık. Yay. Şunu alabiliyorum. Şunu. Şunu alıp bir deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar bu ellerin güçleri oluyor. Bunun gücü yok.
Ana. Ya. Ne arkadaşlar, bana bir şey oldu. Adamlara vuramıyorum. Bu neymiş, vurabiliyorum. Aa, o kadar saniye sonra ölüyormuş. Şunu alacağım. Q'ya basınca bunun gücü vardı. Beyler selam. Abi o adam dans ediyor. Vur vur vur. Oo. Bu ne biçim ses lan? Ne dövüyorsunuz beni? Beni dövdüler. Aa. Abi güçler E'ye basarak gitmiş. Yarım saat Q'ya basıyorum. Allah. Rakam. Koş hemen öyle üç kere şey. Benim suçum değildi. Oyunun suçu.
Number one victory royale, yeah.
Eee... Oha. Lan. Hayatımda böyle bir adamı görmedim ha. Abi siz hangi dünyadan geldiniz? Va va diye bağırıyorsunuz. Ceset orada, burada bir şey yazıyor. Evet. Ha, iki binden fazla şey yapmıyor.
Shining light through the bad weather.
Blok sen ne işe yarıyorsun blok? Aa dur dur dur. Abi şu ses susun. Aa. Aa bu adam burada çok güçlü, bana bir öldürürse. Tabii öldürürse. Oha. Arkadaşlar ne oldu ve bana niye başarı verdi?
Abi bu ne? Arkadaşlar oyun sıkıntılı. Ee, Bismillah, ne oldu lan? Aa, vur vur vur. Hadi.
お前はも う死んでいる。
Abi bak.
何？
Abi lütfen bana vurayım deme abi. Abi hata oldu abi. Abi hata oldu, tamam. Vur abi ona vurma. Ba
We got a number one victory royale, yeah, Fortnite.
bana vurmasaydın. Bana vurmayın. O beyaz el çok güzel. Ya. Ya abi ışınlanma falan yok mu? Bra. O beyaz el nereden? El burada. Ne kadar istiyor? Oha. Abicim siz ne kastınız? Burada ne kadar istediklerini anlamadım. Ha bunu seçtim. Bunu da şunları seçebiliyorum. Ezbadge. Roger. Jüpiter yerine şey deneyeceğim. Bunu bu yok bunun. Diğerine bakacağım. Benim aldıklarım nerede? Hı. Zaten uzayı aldık. Şimdi Jüpiter'i alacağız.
Ay bunlar niye özelliği yok? Ha ha salak. Aa. Aa. Tokat manyağı yapacağım oğlum size. Aa. Ulan. Hayır abi düş. Aa. Bir şey söyleyeceğim. Niyeyse düşmüyor. Ay. O ses neydi? Hadi adamı düşürdün mü? Yay! Lan. Adam düştü değil mi? Aa. Adam çöktü. Gel. Gel babama gel. O arkadaşlar düşüyorum abi, çok şanslıyım. Veya elin sistem. Kim lan onu yapan? Hangi salak? Aa! O, ben de diyorum ne diyor sesi geliyor. Lan. O tokat tokat manyağı yaparım oğlum seni. Tokat manyağı yapar. Aa! Kim yapıyor? Aa. Bu ne? Close meter collector. Bu o neydi? Adamın tam dibinde. Aa, beni dövemezsiniz, alın lan. Aa, adam ışınlanabiliyor onunla. Oğlum. Beni niye aldın? Ye. Gebereceğiz. Yes yes. Yay. Kurtulduk.
Arkadaşlar biz bunu kazandığımızda şey almıştık. Just Slap. Aha bunu da alacağım. Ha ha ha. E niye? Aa doğruymuş. Burada şeyleri vermiyor. Onları verse zaten ben yenerim. Çünkü benimki gitmiyor benim. Tokat manyağı yapacağım oğlum size. Arkadaşlar öyle bir tokat manyağı yapacağım ki bakın. Beyler götünüzü aşağıya atacak bu arada. Niye bildiniz? Ortada tek bir tokat koyuyoruz. Aynen. Dur dur. Gel gel şuraya gel. Gel abi gel. Dur dur. Samuray samuray. Ah hayır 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 yapma sakın. Salak. Salak yapma. Mama. Aa, o düştü. Aferin. Aferin. Hayır o düştü. Ben kazandım. Bana ne, ben kazandım. Ben. Ee, üç yüzüm. O üç yüz. üç yüz olmuş istiyor tabii, ben alacağım ki onu. Ha, ha, ha. Hiç canınız acımayacak. Al. Al. Ha. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.